Hayda. E, aç değilim demiştin.
Kahvaltı etmeden olmaz. Al.
Sağ ol.
Hadi açar mısın?
Hı, kaşarlı.
Şekersiz. Ee, durumu nasıl? Ne zaman taburcu edeceklermiş?
Birkaç saate çıkaracaklar. Son kez E K G'si çekiliyor.
E iyi bak çabuk toparlamış, bünyesi sağlammış.
Odadan çıkmıyor bütün gün. Doktor yürüyüş, egzersiz şart dedi. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ablanlar var. Çıkarırlar her gün.
Boş ver. Halledeceğim artık bir şekilde. O ne?
Babam kitap kurdu demiştin. Yani sever mi bilmem ama ben çok severim. Tezer Özlü.
Çok incesin. Sağ ol.
Ne demek? Ben şimdi rahatsız etmeyeyim. Sen verirsin.
Sen kimseyi rahatsız edemezsin.
Tosunum.
Dün epey ilginç bir gece oldu değil mi?
Evet. Öyle oldu. Ben gideyim.
Hemen mi?
E bugün yayın var. Ee, tostunu ye tamam mı? Bitir onu. Bir şey diyeceğim.
İnci...
Ha. Ee,
Sen söyle.
şey diyecektim. Tekrar ge- geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sen ne diyecektin?
Ben de geldiğin için teşekkür edecektim.
Ne demek? Görüşürüz.